Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an Sazanistan ekibiyle beraber balığa gidiyoruz. Ee, herkese rastgele. Sağ köşede, evet şurada gördüğünüz gibi siyah esmerimsi olan arkadaş Niyazi Şahin. Kendisi balıklardan çok e, iyi anlayan bir arkadaş. Özellikle balıkların korkulu rüyası. Evet, sol tarafta görmüş olduğunuz Kenan Ataş. O da balıkların ruhunu okşayan adam. Şimdi yola gidecek bir arkadaşı daha alacağız. O da ona ne diyelim?
O da Fuat abi.
O da Fuat abi.
Yanıyorsun Fuat.
Balıkları yakan adam. Evet arkadaşlar. Lütfen e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, bildirim zilini açmayı unutmayın. E, ve gönderilerimizi de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah güzel görüntüler alıp sizlerle buluşturacağız. Evet. Fuat abi geliyor. Yanıyorsun Fuat abi. Yakıyorsun.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Ne oldu çekiniyorsun Murat? Hayır ol. Ne dayı işkence. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Evet Fuat abi, Fuat abi geldi.
Ana ki ben de teskini?
Fuat abi hoş geldin.
Ez ben de teskini.
Ti benden çekini.
Ha ben de teskini.
Arele.
Ya ana biz kaçta çıkıyorduk? Valla biz saat on birde çıkacağız.
Bandi iki bir dakika da geçer seni beklemeyeyim.
<laughs> Öyle yaptım ki abi harcala olsun.
Valla normalde Fuat, ben de dedim Fuat abi kesin bizi bekletir mi? Biz Fuat abi beklettik.
La ma ben öldüm öldüm vallahi.
Çoğu.
Vallahi darar ne.
Ekmek ama.
Evet arkadaşlar. Niyazi abi, Niyazi abinin balık aşkı tutmuş, yanıp tutuşuyor. Baksanıza. Adam bir yıldır balığa gitmemiş ya. Hele bak. Hele bak adam nasıl dizlerini vuruyor, hele bak bak. Balık aşkıyla ha, bak hele. Ya bu balık aşkı nasıl bir şeydir Niyazi abi ya? Ben bazen diyeyim ya, balık aşkı adamı depara kaldırıyor.
Ne ne de para kalacak.
Valla depara, Maham abi nasıl depara kaldırdı?
Karı, karı kocayı birbirinden boşalttı.
Ee. <laughs> Maham abi nasıl depara kaldırdı ama? Ama o balık ki kaldırılmayacak bir şey de değildi ya.
Sen duayı şaha kalkmadın.
He.
Para bir şey de olmaz. <laughs>
Valla o, o, o balık ben o balık ona bir sene yetti. Bir sene yetti ona.
En son duydum kavurma yapmıştı.
Ama <laughs> bakalım hele bu bugün bugün güzel şeyler yapabilecek miyiz? Yakalayabilecek miyiz? Yani ben, biz bu ekiple ne zaman gitmişsek oraya muhakkak yakalamışız değil mi Fuat abi?
Ha.
He?
Aynen öyle.
Hiç boş döndüğümüzü hatırlamıyoruz oradan.
Yok, bizim şans maskotumuz yanımızda.
Yok öyle bir şey yok.
Tamam işte Fuat abi burada.
Gelmemiş.
Fuat, Fuat abi burada.
Fuat abi de şans maskotumuzdur. Fuat abi de. Az değil.
O da yakaladı.
Valla valla
O, o da gelirken yakaladı.
Ee.
Yok yok iyi, bu ekip bu, biz ne zaman gitmişse boş dönmemişik oradan.
İnşallah. Yine dönmeyiz.
Arkadaşlar bakın görün ne kadar zor şartlarda video çekiyoruz. Lütfen bu e, videoları izlerken beğeni yapmayı, abone olmayı, e, bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü yani kaç kilometre yol gidiyoruz Kenan abi?
iki yüz elli kilometre.
iki yüz elli kilometre yol gidiyoruz. Sırf sizlere keyifli e, videolar çekebilmek için. O yüzden siz de bu emeğe karşılık e, bir en azından bir abone olursanız, ee, böyle parmağını böyle vur işte abone ol, tamamdır ha, yeterli bizim için.
Ne yapacağım vallahi yakala.
Evet arkadaşlar, av yapacağımız yere geldik. Niyazi abi, Kenan abim gel, onlar bir de Fuat abi. Malzemeleri indiriyorlar. Malzemeler indikten sonra oltalarımızı atacağız. Size şöyle doğa manzarası gösterelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işte burası bizim avlak alanımız. İleride balıkların suya vurduğunu görüyorsunuz. Dalgaların oluşturduğunu görüyorsunuz.
İncir görünce dayanamıyorum.
Tabii Niyazi abi yine dadandı milletin bahçesine. <laughs> e, e, elma, armut, ne varsa artık.
Bu sefer hanımından geldi.
Şeftali. Yani balık yakalamasak bile elimiz boş gitmiyoruz yani. Yani Niyazi abi şey diyor ha. Ben buradan boş çıkmam. <laughs> Hadi herkese rastgele arkadaşlar. Oltaları attıktan sonra e, eğer balık yakalarsak e, bunları sizlerle paylaşacağız tekrardan. Evet. Niyazi abimiz bize bugün menü, menüde ne var?
Karışık yaptı. Karışık.
Oh! Ne hoştur. <laughs>
Ne, ne var menüde? Karışık.
Evet. Kenan Ataş burada. Ne yaptınız? Bugün ne var yemekte?
Bugün turşuk. Bu meyve de şeftali.
Vay! Fuat abi mali götürüyorsun ha. Evet, şunu çekebiliriz. Evet arkadaşlar. <clears throat> İlk balığımızı evet çekiyoruz. Kenan Ataş. Belki görüyorsunuz. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Allah Allah. Hafif şey mi, sağa sola mı götürüyor acaba? Ben görmüyorum da. Ben görüyorum. Dur Kenan abi göründü. Dur. Evet. Görüyorsunuz. Evet. Nerede baksam bir üç kilo var. üç kilo var. Evet. Kenan Ataş görüyorsunuz. Yine şovunu yapıyor. <laughs> Saat yaklaşık dokuz buçuk on civarı. Evet. Güzel bir sazan aldık. Maşallah diyelim. Maşallah diyelim. Kaçmasın. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Ye babo ye. Hele bak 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 nasıl nasıl da nasıl da kızarıyor. Lao. Evet arkadaşlar. Yaklaşık bir saat önce iki buçuk kiloluk bir sazan çektik. Onu da Niyazi abimiz şu anda gördüğünüz gibi onun icabına bakıyor. Niyazi abi diyor ki ben kırmızı ete değişmem sazanı. Ya baksana ya, nar gibi kızarmış, nar gibi. Nar gibi. Maşallah maşallah.
Gündüz olsaydı manzarayı da çekerdik ama işte gündüz inşallah eğer öyle bir şansımız olursa gündüz çekebiliriz. Maşallah, ay maşallah. Büyük ihtimal.
Var bir şey. İpin gelişine göre bir şey yok sanki. Kar karıştırma karıştırma.
Evet arkadaşlar, bir tane sazan çektik. Yani girmiş oltaya. Çabuk çabuk gel gel. Büyüktü. Videoda.
Büyük olacak mı Kenan abi?
Tamam, ben bir şey demiyorum ki.
Dedim ya bu büyüktür, beni zorluyor. Bir tane oltamız daha. Zilimiz daha vurdu. Hortumu çevirmiş. Evet, bence Kenan abi var onun içinde. Videoyu izlerken tam o esnada zil çaldı. Hele bir bismillah diyelim. Bir bakalım. Var mı Kenan abi bir şey? He? Sanki ağır geliyor değil Kenan abi? Evet, görüyorsunuz. Kenan abim sazanı yavaş yavaş çekiyor. Bismillah. Göründü sanırım. Görüyorsunuz. Gel buraya sen, kaçma, gel buraya. Allah. Videoya almışız seni. Popüler yapacağız seni. Ne yaptı? Allah Allah. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu da yaklaşık bir iki buçuk üç kilo var. Evet, evet. Görüyorsunuz. Evet. Yani bundan beş dakika önce bir tane daha çekmiştik. Büyük. Şimdi Kenan abi bir tane daha çekti. İyi, güzel. Evet arkadaşlar. Bir tane daha vurdu. Demin. Evet, Kenan abim çekiyor onu tekrardan. Kaçtı mı acaba? Sanki yok. Var içinde. Var. Var. Görünüyor burada. Şuradan suyun üzerine görünüyorsunuz zaten arkadaşlar. Buldu sazan. Evet. Ayağını bastı.
Yani dedik biraz dinlenelim ha. Bırakma dire dinlenek Kenan abi ya. Bırakma dire oturalım biraz ya. <laughs> Dedim bırakma dire biraz oturalım. Böyle bir şey mi olur ya? Bırakın ya kardeşim, biraz dinlenelim. <laughs> Yeter, sabahtan beri çekiyoruz. <laughs> Harbiden, harbiden bu balıklar bırakmıyor biz dinlenelim ya. Ya demin bir tane çektik, aradan üç saniye beş saniye geçmedi, bir tane daha vurdu. Evet, şu anda görüyorsunuz Kenan abi bunu çekmeye çalışıyor. Yani vallahi zili baya bir eğdi yani. Şişi baya bir eğdi. Yani bir bakalım gösterebilirsek size. Ulan bu muydu o kadar? Görüyorsunuz arkadaşlar bak. Biraz önce şunu çektik. Bu zaten durmuyor yerinde. Suya kaçmaması için bunun peşine gittim. Şimdi de <laughs> Kenan abim bir tane daha çekti. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Yani gerçekten yani deyim yerindeyse oturmamıza izin vermiyorlar. Var mı Niyazi abi? Evet bakalım Niyazi abi. He? Hadi ya. Yok abi ya. He, balık da var. Balık var. Yosunun arasına girmiş, ya içine girmiş. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Kendini gizlemiş o şeyin içerisinde, yosun içerisinde. Niyazi abi yosunu bile kopardı. <laughs> Söktü kopardı. Evet arkadaşlar. Niyazi abimiz şu anda evet gördüğünüz gibi sazan burada görüyorsunuz. Sazan burada. Niyazi abi çek kara çek istersen. Hı? Valla ben de tam batıydım şey yaptım da. Bu nasıl kendini dolamış şöyle içine ya? Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Ama Niyazi abi kaçmasın. Ağzında da değil. Bellidir bunun girmişti. Çünkü gergin değil. Evet. Yine bir balık daha çektik. Evet. Niyazi abimiz şu anda bir tane artık sazan mıdır değil midir bilmiyoruz ama karaya çekince anlaşılacak. Evet. E, iki buçuk üç kilosu var Niyazi abi değil mi? İki buçuk üç kilo var. Bir şey olmaz. Evet Niyazi Şahin. Bir selfie yap. <laughs> Evet arkadaşlar. Toplanışımızı yapıyoruz. Yakaladığımızı yakaladık. Fuat abi de burada. Evet, kara yılan. Evet arkadaşlar. Şöyle manzarayı göstereyim sizlere. Evet, Keban Barajı. Bugün emeği geçen arkadaşlarımızı söyleyelim. Abim Kenan Ataş. Evet. Ee, Kara, ka, Kara Yılan. Kara Yılan Niyazi Şahin. Niyazi Şahin, sen de bir istersen bir gönderme yap arkadaşlara. E? <laughs> Evet, Fuat abi de burada. Fuat abi, sen bir şeyler söylemek ister misin? <laughs> E, tamam. <laughs> Çok mütevaziyiz. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün güzel bir av e, yaşadık abilerimle beraber. E, inşallah e, önümüzdeki günlerde daha iyi avlar yaşarız. Size şöyle manzarayı da göstermiş olalım arkadaşlar. Evet, Keban Barajı. Keban Barajı.